Sevgili arkadaşlar merhaba. Yine güneşli bir günde yollardayız. Tedarikçi müteahhit ziyaretinden geri dönüyorum. Bu sefer seyahatimde bana eşlik eden otomobil ufak bir S U V olan, yani Audi A ikinin veya A üçün yükseltilmiş hali Audi Q iki ile yollardayım. Otomobili aldığımda beş bin beş yüz kilometreler civarındaydı ve şu anda altı bin iki yüz elli beş kilometredeyiz. Tahmin ediyorum beş yüz kilometreden daha fazla bir yolu arkamda bıraktım dün sabahtan beri. Otomobil muhtemelen bir nokta dört veya bir nokta beş benzinli motora sahip. Tam silindir hacmini bulabilmiş değilim. Fakat beygiri yüz elli beygir. Zaten kullanımda, performansında bunu fark ediyoruz. Oldukça güzel gidiyor. Son sürati iki yüz on sekiz kilometre olarak işlenmiş. iki yüz dört kilometreye kadar çıkma şansım oldu. Yeni model Audi'lerin hepsinde olduğu gibi oldukça güzel bir bilgi ekranım var. Bu arada bilgi ekranını kilometre ve devir saatini küçülterek daha da büyük hale getirebiliyorum. Ve menüler arasında dolaşabiliyorum. Ortalama yakıt tüketimini görüyorum. Ayrıca öndeki otomobile bırakman gereken güvenlik takip mesafesini otomatik kontrol eden sürücü destek asistanını görüyorum. Mesafeyi ayarlayabiliyorum. Şu anda geçerli olan kilometre tahdidini yüz kilometre olduğunu görüyorum. Ve oldukça güzel bir şey, kilometre tahdidini göstermesinin yanında aynı zamanda aktif bir şekilde hız göstergesinin üzerine de o anda geçerli olan kilometre neyse kırmızı bir üçgen koyuyor. O sayede her zaman aktif olan maksimum hız limitini görüyorsunuz. Orta konsoldaki yuvarlak mouse'la büyütebildiğim navigasyonu aynı zamanda da kocaman bir şekilde kadranda görüyorum. Tüm otomobillerde olduğu gibi tabii ki bunda da dijital bir klima var. Çift bölge. Aynı zamanda deri koltukları var ve oldukça rahat. Daha fazla dijital özelliklerine bakmadan önce genel olarak sürüş konforuna gelmek istiyorum. Öncelikle günümüzde artık otomobillerin çoğu daha yüksek, bir nevi crossover veya S U V tipinde. Ve bu otomobillerin en güzel tarafı yola daha hakimsiniz. Niye? Birçok arabadan daha yukarıda oturuyorsunuz. Yolu görüyorsunuz. Ayrıca da inip binmesi daha kolay. Çok fazla eğilmeniz gerekmiyor. Özellikle elinizde laptop çantanız veya ağır bir spor çantası varsa sürücü koltuğuna geçerken bile rahatlıkla çantayı kucağınızın üzerinden yan koltuğa koyabiliyorsunuz. Otomobiller ne kadar alçaksa tabii ki kendinizle beraber bir yükü veya daha yaşlı insanların inip binmesi zorlaşıyor.
Görüş açısına geldiğimizde oldukça ferah. Sadece iç dikiz aynası biraz küçük, daha geniş olabilirdi. Ama söylemem gerekiyor ki otomobilin limitlerini iyi görüyorsunuz. Aydınlık ve iç panelin S paket olmamasından dolayı aydınlık renk olmasıyla da tavan camı olmasa bile gayet aydınlık içerisi. Süspansiyonları inanılmaz rahat. Direksiyonu inanılmaz yumuşak. Özellikle park ederken elektrik destekli direksiyonun ne kadar hafif olduğunu anlıyorsunuz. Motoru dediğim gibi yüz elli beygir ve akselerasyonu oldukça başarılı. Her ne kadar üst devirlere doğru biraz daha zayıflasa da üzerinde olan turbosundan dolayı alt devirlerde çok çabuk hızlanıyor. Yaklaşık üç bin devire kadar oldukça sessiz. üç bin devri geçmeye başlayınca tabii ki motor gürültüsü içeriye doğru geliyor. Evet, yedinci viteste yaklaşık iki bin üç yüz devirde yüz yirmi beş kilometre saat ile yol alabiliyoruz. Yeni otomobillerin en güzel tarafı turboları olmasından dolayı yüksek vites, düşük devir sayısı, ona rağmen güç ve bu sayede de düşük yakıt tüketimi. beş sene önce aldığımız otomobiller, kullandığımız otomobiller sekiz yüz elli ila bin kilo, bin yüz kilo arasındayken şimdi en küçük otomobil bin kilo ve elektrikli otomobile gelince bu ağırlıklar iki tonu da yani iki bin kiloyu da geçiyorlar. Yağmurlu kısımları geçtikten sonra hava artık iyice aydınlandı. Bu sayede de yolculuk yapmak elbette daha güzel. Lastik sesi biraz fazla. Bunun da nedeni dört mevsim lastiklerin olması. Oldukça ferah, rahat, özellikle iki kişi için. Fakat aynı şey arka koltuk için söyleyemeyeceğim. Önde rahat oturduğunuz zaman arkadaki yolcular için durum biraz daha sıkışık hale geliyor. Özellikle otomobilin tavan kısmının daha aşağıya doğru eğimli olması arkaya gittikçe uzun boylu yolcular için arka koltukta seyahati daha zor hale getiriyor. Temmuz ayında yeşili doğayı izlemek gerçekten çok hoş. Otomobilin D S G şanzımanı Volkswagen veya genel olarak D S G şanzımanları son senelerde muhteşem hale geldi. Geçişler o kadar hızlı, o kadar yumuşacık, sorunsuz. Gerçekten mükemmel. İlk kalkışı unutursak klasik şanzımanlara göre D S G en güzel teknolojilerden biri.
Son on senede, on beş senede o kadar gelişti ki vites geçişleri harika, yumuşacık, çok hızlı ve bu sayede de devirden, güçten, otomobilin süratinden bir şey kaybetmeden ard arda vites yükselterek en iyi hızlanma performansı, ivmelenme alınıyor. Bu otomobilde Apple CarPlay uygulaması var. Bu sayede cep telefonumuzu kablo ile bağladığımız zaman cep telefonu ekranımız ve üzerindeki bazı app'ler buradaki ekrana geliyor. Evet sevgili dostlar, böylelikle yavaş yavaş kısa ve özet bir Audi Q iki testinin sonuna geliyoruz. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. Beğenirseniz sevinirim. Ve son olarak da tabii ki unutmadım, sizinle paylaşacağım bilgi otomobilin yakıt tüketimi. Hemen hızla ona bakalım. Şu anda olan benzinle beş yüz on kilometre gidebilirim diyor. Bu arada depoyu fulllediğimde yedi yüz on kilometre yazıyordu. iki bin devirde konfor modunda yedinci viteste otomatikte seyahat ederken süratim yüz yirmi kilometre saate tekabül ediyor ve otomobil bana diyor ki yedi litre harcıyorsun. Ama hatırlatmak isterim ki video çekimine başlamadan önce yaklaşık seyir süratim yüz kırk ila yüz seksen kilometre arasındaydı. Muhtemelen bu seyir süratiyle, yani yüz on yüz yirmi kilometre ile seyahate devam edersem on dakika on beş dakika sonra tüketimim yedi litrenin de altına inecektir. Boyutlarının çok büyük olmamasından dolayı da park derdi diye bir şeyiniz yok. Umarım videodan keyif aldınız. Otomobille ilgili güzel bilgileri paylaşmış oldum sizinle. Fiyatlar konusunda bilgi vermeyeceğim çünkü ülkeden ülkeye oldukça fark ediyor. Onu internetten merak ettiğiniz durumda kendinizin güncel fiyatlara bakmanızı rica edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka seyahat videosunda veya otomobil testi videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.